Nilüfer İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde hekim olarak görev yapmaktayım. Buradaki görevim eğitim birimi sorumlu hekimliği olup birinci basamağa yönelik tüm farkındalık eğitimlerini gerçekleştirebilmek. Bu eğitimlerden birisi de kanser taramalarının önemi. Kadınlara, halkımıza yönelik olarak kanser taramaları konusunda bilgi verebilmek. E, meme kanseri ile ilgili olarak eğitimler veriyordum. Bu eğitimlerde meme kanserinin önemi, taramaların önemi, elle muayenenin önemi, erken teşhisin ve tedavinin bu bağlamdaki önemini anlatırdım. Fakat kendim kırk yedi yaşındayım. E, bu sürece kadar iki kere falan mamografim olması gerekirken ben bu mamografiyi çektirmedim. Çünkü neden? Aralara korkularım girdi, kaygılarım girdi, hayatımdan önemli olmayan sebepler girdi. Fakat bir gün yine Sağlıklı Hayat Merkezi ve KETEM'in bünyesinde olan gebe bilgilendirme sınıfında eğitim, eğitmen olarak katıldığım zaman oda değişikliğinden dolayı mamografinin tam karşı odasındaydım ve orada eğitime başladım. Bir ara verdiğimiz esnada röntgen teknisyeni arkadaşımla göz göze geldik. Hocam gelin sizin de mamografinizi çektirin dedi. Kaygılarım, korkularımı bir kenara bıraktım. O beş dakikalık sürede gittim mamografimi çektirdim. Ama elime gelen herhangi bir muayene bulgum yok. Herhangi bir şikayetim yok, semptomum yoktu. Bana bir şey olmaz dedim ve ben unuttum bile mamografi çektirdiğimi. Ama kendi binamda, görev yaptığım hizmet alanımda çekilen mamografiyle bana B R A S dört C denen meme kanseri öncesi tarama bulgusu tanısı konuldu. Ve ben bu tanımıyla ileri tetkik ve tedavi yaptığımda meme kanseriyle karşılaştım. Fakat benim şansım şuydu. KETEM'de çektirdiğim bu mamografi benim erken tanı almama sebep oldu. Tedavimi tamamladım. Şu anda sağlıklı bir hayat olarak devam ediyorum. İşte o beş dakika, o aradaki o beş dakika benim tüm hayatıma yön verirken çok olumlu sonuçlara sebep oldu. Yapacağınız her ay yapacağınız bir meme muayenesi sizin hayatınızı tanımanızda, güzelliğinde, çektireceğiniz mamografi tanınızın erken olmasına sebep olacak.
Ben hekim olarak bunu yaptım. Kendi birimimde bunu başarabildim. Sizleri de her zaman KETEM'e, Nilüfer İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde bulunan KETEM birimlerinde mamografilerinizi çektirmeye davet ediyoruz.
Mehlika Hanım eğitim verirken çekim esnasında göz göze geldik. Onu da çekime davet ettim. Çekimdeyken e, gelsem mi gelmesem mi diye tereddütte bulundu. Mutlaka gelin, hani ilk ben çekmiş olayım diye kendisine ısrar ettim. Çekim esnasında farkındalık oluştu ama kendisiyle irtibat kurmadım. Çekimin sonucunda e, yaklaşık e, iki hafta sonra çıkan sonuçta e, kendisinde bu şekil bir işle, e, bulgu olduğunu ve hastaneye sevki gerektiğini bildirdik. Çok şükür ileri bir tedavi almadan kendisi beş dakikalık bir işlemle hayatına dokunmuş olduk.